Merhaba yengeç burçları. Bugün kör nokta açılımımıza bakmış olacağız. Evet, ilk kart hem sizin hem de başkalarının farkında olduğu, bildiği, görünür nitelikte olan konunuzla ilgili olacak. Aslan adamı görüyoruz şimdi. Burada biraz beklemeniz gereken bir zaman içinde olduğunuzun siz de farkındasınızdır. Başkaları ya da bir kişiyle de ilgili olabilir elbette. Yani burada bir girişimde bulunacaksınız, belki de bir şey yapacaksınız ama bununla ilgili uygun bir fırsat olup olmadığı ile ilgili bir tereddüt de yaşıyor olabilirsiniz. İşte o uygun bir zaman olmadığının işaretidir diyor aslan adam. Kısa bir süre içerisinde ama bu fırsatla karşılaşacaksınız. Acele etmeyin, biraz sabırlı olun, gözlemci pozisyonda olun ve iyi şeyler olacak kabulüyle olaya, duruma yaklaşın diyor. Bunların isabetli olacağını, bunların gerçekleşeceğini söylüyor. Yani eğer olumlu bir bakış açısı geliştirirseniz bunlara kavuşma ihtimalinizin çok daha yüksek olduğunu söylüyor. Burada dediğim gibi çok kısa bir süre daha beklemeniz gerekebilir. Yani o zaman tereddüt etmeyeceksiniz diyor. Yani, ve uygun fırsatın o olduğunu da anlayacaksınız diyor. İkinci karta geldiğimizde burada kimsenin bilmediği, farkında olmadığı konu nedir acaba? Onu göreceğiz. Büyücü kartı çıkmış. Şimdi bu konuyla ilgili çok güzel bir macera, bir süreç başlamış olacak. Büyücü kartı tabii ki bazı endişelerimizin olduğunu, zaman zaman kendimize olan güvenimizin, inancımızın sarsılacağı ama sonuç olarak bu sürecin yeni şeyler öğreneceğimiz, kendimizi geliştireceğimiz güzel bir süreç olacağını söylüyor. Ve her kendimize güven duyarak, inançla adım attığımızda da sanki elimizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceğiz. Ve de düşündüğümüz, endişelendiğimiz konuların hiç de öyle olmadığını da göreceğiz der büyücü kartı. Zaten bakın hani farkında olmalısınız. Yani bu ne tür bir macera olursa olsun, Ne, ne tür bir tecrübe olursa olsun siz aslında bunları başaracak güce sahipsiniz. Yani tarot kartlarının tüm sembollerini açık bir vaziyette görüyoruz. Farkındasınız ama işte zaman zaman belki de şüphe ediyorsunuz kendinizden, yapabilir miyim, yapamaz mıyım şeklinde, ama bunlara hiç gerek yok diyor büyücü kartı. Her bu sarsıntıyı hissettiğinizde inançla adım atın, devam edin diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada sizin bildiğiniz ama başkalarının bilmediği, belki de bilinçli olarak göstermediğiniz e, konu nedir? Şimdi bakın.
Değnek üçlüsünü görüyoruz. Şimdi burada var olan bir konunun e, geliştirilmesi, büyütülmesi ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili e, bir fikriniz, bir planınız, yapmak istediğiniz bir şey olduğunu söylüyor. Ve bununla ilgili de e, aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir ya da e, burada güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Yani siz burada yine bakın kendinizden şüphe etmeyin diyor. Çünkü siz manzaraya tam olması gereken yerden bakıyorsunuz. Detayları da görebiliyorsunuz. Büyük tabloyu da görebiliyorsunuz. Sonucu doğru değerlendiriyorsunuz. Kendinizden şüphe etmeyin. Ama biraz sabırlı olmanız gerektiğini, yine bakın Aslan Adam'da olduğu gibi hani bir süreç gerekiyor burada. Hemen karar verdim, bugün uyguladım. Olamayacak yani bu karar verdiniz evet, ya da bir girişimde bulundunuz evet. Ama bunun neticelenmesini biraz beklemeniz gerekiyor. Ya da bunu hayata geçirebilmek için, yani o girişimde bulunabilmek için, yani bu fırsat ya da o parlak fikir aklınıza geldi, hemen uygulanacak bir şey olmayabilir yani. Yani bunun da farkında olun. Biraz daha hani harekete geçmek konusunda çok istekli olabilirsiniz. Değnek sonuç olarak hani burada enerji üst seviyededir, istek üst seviyededir filan. Ama sonuç olarak burada biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor diyor. Gelelim kör nokta kartınıza. Burada başkalarının bildiği, farkında olduğu ama sizin bilmediğiniz konunuz nedir? Evet, bir tamamlanma durumu görüyoruz bakın. E, tüm bu e, olay, durum gerçekleştikten sonra artık e, ben çok mücadele ettim, üzerime düşeni de yaptım, artık e, e, keyif alacağım ya da dinleneceğim bir zamanda hak ettim diyeceğiniz bir e, zaman sizi bekliyor gibi gözüküyor burada. Tabii ki dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği güzel bir e, süreç de yaşanabilir burada. Fakat bu süreç içinde, yani burada bir dinlenme, mola zamanı, bir işin tamamlanmasından sonraki zaman ifade edilir ama hani yeni başlayacak işler de var. Yani burada iki değneği bir tarafta, iki değneği bir tarafta görüyoruz. Ve o süreçle ilgili olarak, belki de o yeni başlayacak süreçle ilgili olarak bazı haberler alabilirsiniz, gelişmeler olabilir, harekete geçmeniz gerekebilir. Yani bu mola zamanı, dinlenme, eğlenme, keyif alma zamanının tamamını bu şekilde de geçiremezsiniz diyor değnek dörtlüsü. Belki de burada bir organizasyon, belki de burada ilgili olan kişileri bir araya getirme, haberleşme ya da bunların en azından kimler olabileceğini düşünme, benzer enerjileri bir araya toplamayla ilgili belki de bir göreviniz ortaya çıkabilir. Bunlar konusunda da uyanık olmalısınız diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.